Ya izlemeyin ya, hadi geçin.
Ne seyredeyim.
Şuna bak, tozuna duman etmişler nasıl.
Malatya'ya hoş geldiniz. Maceraci Kudis kanalına hoş geldiniz. Bugün otuz Ekim iki bin yirmi iki.
Bir tane daha bir alakası yok ki burada.
Doğu'nun şirin şehri Malatya.
Akması lazım.
Nüfus aşağı yukarı dokuz yüz bin.
Cengiz abi, sence burada suç kimde, hata değil?
Göremiyorum şu an. Yeterli mi?
Yeterli abi.
Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehri Malatya'ya hoş geldiniz.
Orta ortaya vurmuş. Arabaya çöp kaldı. Bu bekliyor ya.
Yok, o da o da o da vukuatlı.
Warst du schon mal in Malatya? Ah. Warst du schon mal in Malatya?
Einmal ja.
Ich noch nicht. Malatya ist eine schöne Stadt mit ungefähr einer Million Einwohner im Osten des Landes.
Niye geliyor? Orada
Camlara girme, camlara girme.
Camlara girme.
Die Stadt befindet sich im Osten des Landes. Ihr seht gerade einen Unfall.
Bu araba burada ne arıyor?
Oh, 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 oh.
Bak araba burada ne alacak?
Schlimm. Das sieht schlimm aus.
Oradan, oradan yakalamış.
Hem de ters tarafa girmiş.
O küçük araba da kabahat.
İşte suç kimde?
Burası burası.
İşte hızlı olmazsa.
Kaportacılar taş mı yesin? Onlara da, da iş lazım.
İstanbul'da boynuzları iş yapıyor.
Burası Ankara Caddesi.
Maraş Malatya yolu.
Maraş Malatya yolu.
Vay anasını.
Ist Malatya eine schöne Stadt, Am?
Schön, ich finde schön, ja, schön sauber Stadt. Und alles in Ordnung, sieht so aus.
Alles ordentlich und sauber.
Ja.
Temiz, şirin bir kent.
Yer alacaksan oradan git.
Bakalım belki güzel bir yer var.
Wir sind inmitten der Stadt.
Belki direkt götüremez.
Aa, Malatya deyince akla ne gelir?
Niye, niye götürüyor?
Malatya deyince ilk akla gelecek olan
Ya bir şey yok.
Adam belki masraflarından şey yok.
kayısı.
Ya.
Teşekkürler.
İkincisi de eee
Yol masrafı, hastane masrafı olmayacak. Gerek yok.
Belki morga gidecek.
sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal.
Malatyalıdır.
Yani.
Sağdan abi, sağa gel.
Sağdan.
Hmm, ışık var.
Oo. Bura bura.
Ya da sollu devam et ana yoldan. Şehrin içine girme. Bir sürü ışık var orada. Girmeyelim.
Girme.
Yan yola gireceğiz ama ileriden.
Buradan mı yayın?
Aha, buradan gelelim abi. O yandan devam.
Öyle değil mi?
Trambüsün tek şeyi bu.
Anca sen demir memir tutuyorsan elinde o dik olarak öyle.
Oynuyorsun Fuat abi.
Röv röv.
Bunu bak pazar da görünmüş.
Burada bir tane buradan da giriş var.
Böyle şey
Dalga.
Ertuğrul Gazi.
He.
Savun.
C'est une ville très jolie, Malatya.
Buradan da direkt değil mi?
Evet evet abi. Evet, kayısı heykelini görüyorsunuz ortada. Dünyanın kayısı başkenti demiştik Malatya için.
Hangi yerde?
Birçok noktada üretimi gerçekleştiriyor dedik. Ana vatanı Orta Asya'dır. Prunus armeniaca olarak adlandırılan gülgiller familyasından bir meyvedir kayısı. Milattan önce yedi binlere kadar kayısı çekirdeklerinin tespit edildiği alanlar mevcut. Yani uzun yıllardır insanoğlunun tükettiği bir meyve. Latince'ye geçişi Ermenistan dolaylarında ilk görmüşler. Ve Ermenistan'da da hakikaten günümüzde de çok sayıda yetiştiriciliği yapılır kayısının birçok noktada. Ama Orta Asya'dır ana vatanı. Kazakistan'da, Kırgızistan'da. Şu kamyonun arkasına doğru yanaşabilir miyim?
Arkasına mı?
Aha.
Yavaş.
Evet.
Burada
Malatya'ya hoş geldiniz. Maceracı Kazış kanalına hoş geldiniz. Bugün otuz Ekim iki bin yirmi iki Pazar. Burası Doğu Anadolu'nun bir milyona yakın nüfusu olan şirin şehri Malatya. Malatya deyince aklımıza tabii ki kayısı geliyor. Dünyanın en tanınmış kayısısı Malatya ve Darende ilçesinde yetişiyor.
Öyle derler değil mi? <laughs> Şimdi
Ya. Orası, orası itibariyle başlayıp kırmızı binaya kadar devam ediyor. O çatıların arasında orta bölümde bir boşluk, avlu gibi bir alan var ama orada dediğim gibi boş.
Otel Neva. Ne demek acaba Neva? So, das sind die berühmten Aprikosen von Malatya. Malatya'nın meşhur kayısıları. Cevizi de meşhurdur Malatya'nın. Kilosu sadece yüz T L. Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeşim?
Vallahi iyilik. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Allah iyilik versin abi.
ne diyor ya?
Bak indirim de var. Buradan, buradan da alabilirsin abi. Oradan alabilirsin. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Şire tatlı demek efendim. Her türlü tatlıya şire. Şire üzüm suyu sadece. Şire tatlı, bal. Yaklaşın lütfen. Kaldırıma doğru gelin lütfen. Hemen bilgilendireyim. Sonrasında.
İbrahim Per Camisi.
Buluşma noktamızı biliyorsunuz zaten. Buradan devam edelim. Var kabule Karadayı.
O üzüme bak, üzüme. Ay maşallah ne kadar güzel Malatya üzümü.
İnşallah bekliyoruz.
Arabaların içi duman.
İbrahim Pek Camisi Malatya'nın en tanınmış camilerinden birisi. Her yerde gördüğünüz gibi kayısı dükkanları çıkıyor karşımıza. Burası da Malatya'nın meşhur Hacı Baba Et Lokantası.
Tamam, yürü yürü yürü. Yürü abi. Sağ.
Amanın bunlar da Malatya'nın meşhur tatlıları. Oo, bu nedir böyle muhterem? Aa, bu ne böyle? Oo, ne güzel. Selamünaleyküm muhterem.
Lan ne güzel.
Yakışıklı dayı.
Neler var ya?
Ağam beğendin mi dönerini?
Gel gel gel.
Aha böyle bak.
Nedir buranın adı muhterem?
Anadolu kebap salonu. İstersen ha şurada çekebilirsin.
Nedir buranın mekanın adı muhterem?
Anadolu kebap ve döner salonu.
An- Anadolu. Çok güzel. Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz?
Bu yıl dördüncü yılımız.
Çok güzel. Bir deneyelim bakalım yemeklerinizi.
Mustafa abi. Mustafa abi iki tane servis aç. Döner mi dayı? İsterseniz yukarı çıkın. Yukarıda yok. Şu anda sigara içen yok. Sigara içen yok. Sen yukarı çık, yukarı daha güzel. Vay senin Allah'ına.
Muhterem isim nedir?
Hüseyin.
Hüseyinciğim.
Hüseyin. En güzel Malatya, Uluköy.
Memleket nere? Oo, çok güzel.
Eyvallah, eyvallah.
Aa, çok güzel.
O sizin güzelliğiniz.
Evet, burası da mekanın üst salonu.
Aynen üst salonu. Şöyle abi buraya gel dayı.
Burası Malatya'nın merkezi değil mi? Ben ilk defa geliyorum Malatya'ya.
Hem Malatya Merkez Akpınar Meydanı.
Evet.
Akpınar Meydanı tam.
Şu resim nedir muhterem?
Vallahi güzel bir resim yaptık. Üç boyutlu.
Evet.
İşte yaptık yani güzel bir şey yaptım.
Sağ ol. Yani bu Malatya'nın meşhur salatası. Ağam afiyet olsun.
Sana zahmet yağlı yaparsın biraz.
Evet, ayranlarımız da geldi. Muhterem, seni tanıyabilir miyiz? Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Yetiş, Malatya, Adıyaman.
Bu da meşhur Malatya ayranı. Leka leka leka. Schmeckt gut. Evet, dönerlerimiz de geldi. Sieht ganz schön lecker aus. Brot.
Elinize sağlık.
Malatya döneri.